Salatalık. Avluda diz boyu kar, lapa lapa da yağıyor. Hızını alamadı sabahtan beri bir türlü. Mutfaktayız. Masada muşambanın üstünde bahar, masada muşambanın üstünde körpecik bir salatalık, çiçeği burnunda pütürlü. Çepçevre oturmuş bakıyoruz ona. Şavkı vuruyor yüzümüze yumuşacık. Bir tazeliktir kokuyor bir tazelik. Çepçevre oturmuş bakıyoruz ona. Şaşkın, düşünceli, iyimser. Rüyada gibi bir halimiz var. Masada muşambanın üstünde umut. Masada muşambanın üstünde güzel günler. Yeşil bir güneşle yüklü bir bulut. Yaklaşan sabırsız zümrüt bir kalabalık. Açılıp saçılacak sevdalar. Masada muşambanın üstünde körpecik bir salatalık. Çiçeği burnunda pütürlü. Avluda diz boyu kar. Lapa lapa da yağıyor. Hızını alamadı sabahtan beri bir türlü. Mart dokuz yüz altmış Moskova.